10 tane altın. Düşünsenize. Tam 10 tane cumhuriyet altını baba çil çil. Ay düşündükçe deliririm lan ben. Çil çil altınlar vardır ha.
Kız ana dur be. Kudurdun gene.
Nasıl kudurmayayım kızım? Nasıl? 10 tane cumhuriyet altını urda kalkmış kuzu kuzu yatarmış. Çil çil.
Yanlışım varsa düzelt abla ama sen bu kursa yazılacaksın galiba.
Yazılacağım tabii. Kız Ayşe, Sultan, siz de okumama yardım edeceksiniz. Sınıf birincisi çıkıp o altınları alacağım ona göre.
Tamam anne.
Baba, sen de yazılacaksın kursa. Birbirimizden kopya çekeriz. Haydi.
Hadi be. Bu yaştan sonra okula mokula gitmem ben.
Babacığım, belki sınıfa bir güzel karı gelir. Ne bileyim bir güzel urban olur yazılarda evlenirsin. Gülümse. Haydi gülümse.
Ha, doğru dersin be. Kendime bir karı bulurum belki. Hadi gidip yazılalım bir an evvel.
Dede be. Karı lafını duyunca kol başını kıratı gibi nasıl da şahlandın ama.
Kızım ayıptır, dalga geçme dedenle. Zelil. Sen de gel bizimle.
Abla benim okuma yazmam vardır ama.
Oğlum yokmuş gibi yap o zaman. O altınları başkasına kaptırmayalım. Biz alalım. Yürü. Başkası uyanmadan gidelim yazılalım ha. Haydi yürüyün.
Hadi yürü.
Haydi.
Gel yavaş yavaş.
Melek nasıl kandırdım ama okumayacakmış gibi yaptım. Hatta inandı. Haydi baba şimdi bütün altınları ben alacağım.
Nereye kaydolacağız be abla?
Aa bakın. Şu müdür odasının önünde kuyruk var.
Oradan kaydederler işte. Altınları nerede tutarlar acaba? Haydi gelin bakayım.
Hadi bakalım.
Baba yavaş. Siz bekleyin ben kaydolup hemen geliyorum.
Hop hop hop. Kuyruk var pembe. Kuyruğa gire bakalım hadi.
Kız oynak, senin ne işin var burada?
Ne demek ne işi var be? Anamla birlikte okuma yazmayı öğrenmeye geldik. Okumanın yaşı yoktur pembeciğim.
Kız duydun çil çil altınları. Hemen eğitim sevdalısı oldun değil mi? Çık lan şu kuyruktan. Bu kuyruğa altın için gelenler değil, ancak benim gibi eğitim için yanıp tutuşanlar gelir.
Haydi be! Eğitim düşmanı karı. Ben seni var ya saçını başını yolarım be.
Hey! Ay!
Ay saçım.
Ay ay ay!
Çekil şuradan be.
Şuradan!
Ah ah dedeciğim bu Pembe var ya yolmaz seni be.
Ne oluyor be? Dingo'nun ahırı mı burası? Geçin bakalım sıraya.
Yolarım ha!
Geçin sıraya, geçin.
Hey! Lan! Bu herif bizim komiserin kardeşi midir be? Aynı onun gibi sinirlendi be.
Lan mahvolduk be.
Senin yüzünden oldu ha. Senin yüzünden oldu.
Senin yüzünden oldu bunlar be.
Susun.
Ay.
Sustuk hocam sustuk.
Ben yapmadım hocam.
Yürü.
Şuradan.
Hadi be sen git be.
Geç dedim sana şuradan.
Arkamdan.
Ay kız, kız yolacağım.
Sen çekil be. Hadi git.
Bir mahalleye dönelim. Kız yolacağım ha.
Ya hala inanamam be Şahanem. Bizimkiler okula başlayacak ha. Ne güzel. Hepsinin diploması olacak.
Aman be Ferhat, bilmezmiş gibi konuşma. Sanki bizimkiler diploma için giderler okula.
Ya tamam Şahanem bilirim. Aslında hepsi altınlar için giderler.
Ha şunu bileydin.
Ama sen de şunu kaçırırsın. Altın için gitseler bile sonunda hepsi çatır çatır okuyup yazacak. Neticesi çok iyi olacak bu işin.
Doğru dersin vallahi.
Yalnız bunların dersine girecek öğretmene Allah sabır versin.
Çok doğru dersin lan. A babam sınıfı bunların yanında solda sıfır kalır. Bunlar 2 günde okulu yakar yıkarlar vallahi. <laughs>
Belki seni son görüşüm, yakışıyor mu bu dönüşün? Ortasına dayanamam, bu kaçıncı hoş görüşün? Senin cebinde başka düşlerin var, benim üzülmek için nedenlerim. Sen güneşli evlerde uyu, benim kaldırım taşlarım var. Bu konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşmeyelim. Bu konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşmeyelim.
Kalk kız oynayalım kalk. Kalk kalk.
Götür şavşak etem. Ama elinde çalışsın, bir yandan da at sipalleri bakalım.
Hadi oradan be. Günahımı bile vermem sana.
Lan Ethemciğim lan. Biz Menekşe'yle okul harçlığımızı çıkarmak için çalışırız. Eğitime katkı payıdır. Gel şuraya yolla ulan paraları.
Düşlerin var, benim üzülmek için nedenlerim.
Sana acem mülkü fedadır pembeciğim. Ben bu sahte romana vermem.
Aferin Ethemciğim.
Buyur.
Aferin ulan, parayı nasıl kullanacağını çok iyi bilirsin ha.
Al helal olsun sana.
Görürsün sen Deutschland'lı Ethem.
Yürü şarap mantarı.
Dış mihrak ne olacak?
Hayda hoppa.
Eski günlerin hatırına.
Yapma.
Ben sana bir numara hazırlayacağım ama görürsün göçüngenli Ethem.
Şey, Pembe yok mudur? Tebrik edecektim.
Yok, lavaboya kadar gittiler.
Bak şimdi. Aa Ethem, ne oldu senin suratına böyle?
Ne olmuş?
Baksana rengin atmış. Sapsarı olmuşsun.
Öyle mi? Çok mu sararmış?
Öyle sararmış bayağı vallahi. Hiç iyi görünmezsin Ethem abi.
Ne oldu acaba bana?
Aa, yoksa sahte rakı mı içtin? Kesin sahte rakı.
Ne? Sahte rakı mı? Yaktınız beni ulan.
Bizde sahte rakı olmaz ama araya karıştı demek ki. Allah Allah.
Mahvoldum. Ne yapacağım şimdi ben?
Sana ne olacak? Asıl biz mahvolduk. Şimdi işin yoksa imam bul.
Omuzlayıp taşı mezara götür.
Mezar yeri kaz.
Göm. Duasını oku. İmam nasıl bilirdiniz dediğinde iyi bilirdik diye yalan söyle. Asıl biz mahvolduk Ethemciğim. Sen sadece öleceksin. Bütün kahrını biz çekeceğiz.
Bittim mi? Hakikaten ölürüm galiba.
Aman Ethem. Aman Ethem. Aman Ethem. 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 Öyle ayak altı yerde ölme bari. Hiç şurada kenarda öl. Ethem.
Ne olur buna?
Dalga geçme be Yunus. Bir çare bul bana.
Bende sahte rakının ilacı var ama veremem. Bana lazım.
Yunus kurban olayım bir ilaç be.
Kusura bakma veremem.
Bir tane olan öleceğim dedim sana.
Nur içinde yat. Ama veremem. Çok pahalı ya yeter.
Kaç paraysa iki katını veririm.
100 milyon, iki katı 200 milyon.
Al. Bütün paramı al. Yeter ki ver şu ilacı.
Su ver.
Ay.
Hadi yarasın, yarasın. Oh, oh.
Nasıl oldum? İyileştim mi şimdi ben?
Yüzün gözün açıldı vallahi. Prospektüsünde yazar. Anında tesir eder. Değil mi millet?
Öyle öyle. Hakikaten. Hadi çok geçmiş olsun Ethemciğim.
Bebek oldum bebek. Hadi.
Oh, oh, maşallah. Hayır. Paranın yarısı benimdir. Yoksa Ethem'e her şeyi üterim ha.
Hadi be. Akbaba gibi üşüşme hemen.
Ver payımı.
Pembe bırak elini dişlerim ha. Pembe bırak diyorum ha.
Ana!
Allah!
Anam Ethem.
Sus.
Gel. Bu ayak sana komplo kurmuş. Sahte rakı falan yok.
Kandırdın mı? Bittin lan sen Yunus. Al sana.
Ulan bir dakika, ulan bir dakika.
Ya durun ya.
Ya.
Ya baba dur ya.
<laughs>